Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber çocukluğumun kurabiyesini yapacağız. Portakallı kurabiye. Şöyle bakın, çok güzel oldu. Benim yaptığım bu tariften 15 tane çıktı. Siz dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Veya benim gibi 15 tane yapabilirsiniz. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, kaseme 1,5 su bardağı toz şekerimi koydum. Şimdi şöyle 3 tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını şöyle ayırıyorum. Diğer yumurtaları komple şekerime ilave ettim. Şimdi bunu çırpıyorum. Şekerim eriyinceye kadar. Şimdi buna ilave olarak yarım su bardağı yoğurt. Şöyle bakın, yarım su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa çok iyi olur arkadaşlar. Bir tane portakalın suyunu sıktım. Onu ilave ettim. Portakalın kabuğunu rendeledim. Onu ilave ettim arkadaşlar. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Çok güzel kokuyor. O kadar güzel bir kokusu var ki şu an. Bir de pişince düşünün ki nasıl kokacak. Şimdi arkadaşlar buna ilave olarak oda sıcaklığında yumuşamış olan paket yağımdan şöyle 150 gramını ilave ediyorum. Dilerseniz paket yağ, dilerseniz de tereyağı kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bunu da elimle şöyle katıyorum. Yoğururken de zaten eriyecek. Yumuşacık.
Şimdi arkadaşlar unumu ilave edeceğim biraz. Şöyle. Şimdi unumla beraber bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Ve biraz daha bir çay kaşığı kadar da karbonat ilave edeceğim. Mutlaka karbonat ekleyin, çok güzel oluyor. Şöyle bakın, bir çay kaşığı da karbonatımı ilave ettim. Şimdi bu malzemelerimi bir karıştıracağım. Karbonatı kaldırayım. Tekrar unumu ilave ederek hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Hamur malzemem bu kadar. Evet, hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şimdi bundan şöyle parçalar yuvarlıyorum. Şöyle. Bakın. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Şöyle. Ufak bir mandalina kadar arkadaşlar büyüklükleri. Şimdi bunlar pişince de kabaracak, çok güzel. Şimdi arkadaşlar yumurtanın sarısını üzerlerine şöyle sürüyorum. Bu arada fırınımı da yaktım. Fırınım da ısınıyor. 180 derecede ısınmış fırına atacağım.
Bu arada fırın kağıdım yıkanabilenlerden. Onun için rengi böyle kahverengi gibi ama yıkanabiliyor. Bayağıdır zamanda kullanıyorum. Her tarafına da sürüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her tarafına yumurta sarısı sürdükten sonra üstlerine şeker serpiştiriyorum şöyle. Her tarafına gelecek şekilde serpiştirelim. Şimdi üstüne şöyle bir de bıçak ile çizik atabilirsiniz. Daha güzel oluyor böyle. Pişince burası açılıyor, daha güzel oluyor. Eğer pizza bıçağınız varsa benim gibi pizza bıçağı ile de yapabilirsiniz. Yoksa da normal bıçak ile de şöyle bir çizik atalım arkadaşlar. Çok derinden yapmamıza gerek yok. Sadece üst kısmına şöyle hafiften. Evet. Şimdi ısınmış fırına götürüyorum. Kurabiyeler pişti. Bakın çok güzel oldu ve kabardı. O kadar güzel kabardı ki. Şöyle içini de sizlere göstermek istiyorum. Evet, bakın harika bir kurabiye oldu. Evet arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.